Corona thing going around. True.
Nice. Two rolls.
Abi normalde videoya çekmeyecektim bunu.
Let's win some money.
All right. Good luck, everyone.
Bir oynayayım dedim bunu okuyayım. 350 lira 2 role koydum. 2 role girdi. Hani hasbelkader şöyle bir iki kere falan bir çift atarsa
Welcome to the field. Let's do some building.
belki Blackjack'e geçmeden bir çıtır para almış olabilirim.
It's time to roll.
Hadi bir çift gel be. Hadi lan. 7 geldi. 7 boştu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 7 boş.
Follow me.
He, follow me. Bastonuna sıçayım.
Let's see what you've got.
Ne verdi lan? Mirasa kondum. İyi iyi iyi. İyi. 10x iyi.
Time to roll.
Bir de çift gel be. Uy, nice.
Great. Doubles. It's time to roll.
Abi mikrofonum kapalıymış. Allah kahretsin ya. Bir saattir konuşuyorum.
Onwards.
Kaç x geldi lan? 9. Yeah. Yani 350 liraya 8400.
Let's do that again soon.
That's right, Dazzler, and that's the benefit of working on the other side of the camera.
Bir tık oynayayım bari.
And minus 30 with a top end free. Well played.
Öylesine bir gireyim dedim.
Well, congratulations to the winners. It was so fun to watch so many players at the beginning of the bonus round moan and scream, bad, boo, typical, usual, ah.
Role atayım dedim. Baktım bayağıdan beri rol gelmiyor. Belki gelir falan diye. Şimdi bir de 4'e falan girse.
And in the end, ah, nice, pay, great, oh yeah, oh yeah.
Oğlum şebeklik yapma ya. Ben utanıyorum, Allah belanı vermesin senin.
You guys, you just stick around with one, like, ending, you know, one, like, response, and don't jump back and forth like crazy.
Şanslıdır lan. Yeah.
10 is going to be the winning number. If you hate it, stay hating it. If you love it, stay loving it. Can you just stay consistent? 550 euro win for Stylemaster. Sage with a 440, Mon with a 300, Mar with a 300, and Average with a 285 euro win.
Şu şöyle 11.000 alt limit diyorum. Blackjack'e bakiye kalsın. Takılalım biraz burada bakayım.
Nice.
Baş ananın tekrarla.
With a 10, that's I like it. May J, it's good to see you.
Evet.
Good to have you with us. Welcome back. And I saw another familiar name.
Evet.
Hey, Poopsie. Hey, how you doing? And Trey, can you hear the stick?
11.000 değil, 11.500 falan alt limit olsun aynen.
You feel it? All right. <laughs> Well, thank you. Well, it's not going to stick around for too long. You know, I'm already at the level I feel like a homeless man. But now you're now self-quarantining you since you're sneezing, you should be staying at home.
Evet.
You might as well have that corona thing going around, right? How long you been doing this? Shay, I've been doing this since May. Yeah, since May. So, been a while. 10 is going to be the winning number, players. Lovely. So just stick Prince <laughs> Vince. My man, what a legend. He couldn't be an architect, but there's so many architects that could be as good as him here.
Şuraları biraz seri geçse.
Oh, Dazzler, Dazzler. That was straight to the soul, man.
Kasa kaç oldu?
You touched me to the heart.
400x mi? Ne 400x'i lan?
Dazzler, my man.
400 katı mı verdi?
Well, thank you for the love, baby. Thank you. Sing with, well, I can't spell. <laughs> Still, we got the idea. Hey, champ.
Ne anlatıyorsun? Ne gülüyorsun amına koyayım?
You are the champion. No time for losers, 'cause you are the champion.
Şebek. Dur orada lan, sakın geçme. Güzel.
Well, we're the champ. All right, welcome, champ. Welcome. And hi to you, too. Right then. Vince question.
Dede gel güzel bir şeyler yap.
Kick.
Sikerim bastonunu.
Slap. I don't know. Both. All right, cash prize, please.
It's a cash prize.
Thank you, Mr. Monopoly. Very generous. Enjoy, enjoy. Yes, it's a cash.
Ne lan bu?
Are you Kazakh? Put the effort out. Do I really look like a Kazakh? So, Starmaster, 1,500. Ooh, and minus 950. Ooh.
Ağzını sikeyim.
Ooh, here we go. Always with the bro love. Yeah, we got that bromance going on, Dazzler. Always. Cracking them I love it for you. Oh, well, Dazzler, you drink one for me too, man. You drink one for me too, man. You look like Borat. <laughs> Very nice. How much? Hey, put in, put out. Why are you calling me Borat? I don't. I'm not Borat. I am Vincent, and I spin the wheel up here in the middle of Latvia, in the city Riga. And hello with a big win. You got a 10. Very nice. Yes. How much? Well, 10. Latvia? Latvia, yeah.
Çenenin yayını sikeyim.
351 players got to win. I mean, 351 year win for Mon. Mamar with a 350. Sophia with a 300. Routers with a 256. Nice. You watch Love is Blind?
Kırmızı kemer takmış ya bir de.
No. Is it something a man should watch? Love is Blind sounds like a chick flick to me. Where you from? Latvia.
Mamma mia, my friend, dropped the four rolls. Arancino. Hopefully so. Good luck. Where is Latvia? Well, put it down, open up Google and check it out. Well, if you think Latvia is a Russian city, you <laughs> really need to Google it and start checking out things, man.
4 gelir mi lan? Hadi be. Hadi. Nice.
Right. More rolls like you wanted.
Ay.
You got it, baby. You got it. Dazzler, well, it's always good to have you here with us, man. Are you guys ready?
Great. Four rolls. Time to win some money.
<laughs> 2,000. Right, good luck, everyone.
Abi ilk girdiğimde buradan çok güzel almıştım. Ama iki kere de çift atmıştı bende 4 rolle girdiğimde.
Welcome to the Let's do some building.
Ne çarpan versene lan. Amına koyduğum, ne yapıyorsun? Ananı sikeyim senin.
It's time to roll.
Abi çift gelmeli ya. 8 boş değil. Tamam. Kaç x vardı lan 8'de?
Onwards.
3x götüne sok. Çarpanlar az ki ya abi. Üf.
It's time to roll.
Bunu şey yapmışlar. Çarpanlara falan düşürmüşler. Güzel be. Ay hadi oğlum. Hadi lan.
Great. Doubles.
Çift gelmesini istiyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çift gelmesini istememdeki sebep çifi saymıyor yani. Bir daha şimdi çift için bir daha atacak. 4 oldu ya bak. Hala 3 kere daha zar atacak yani. Ama çarpanlar düşük ki.
It's time to roll.
Yani şuralara gitmek lazım. Bir daha çift gelirse belki bir ihtimal.
Onwards.
İki kere daha atacak abi. 50x'e gider mi ya? Büyük atması lazım. Güzel çift. Ay çift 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 nice. Yarrağa bak yarrağa. <laughs> Siktim malı.
Great. Doubles.
<laughs> Geri zekalı ya.
Ay lütfen, hadi lütfen. Abi 150x gelir mi acaba?
It's time to roll.
Acaba şans mı sıçıyorum? 7. 7'de ne var lan? 7'de ne var? Kankam lütfen.
Let's go.
1, 2, 3, 4. Ya! Ananı sikeyim. O ne lan? Vergi mi aldın orospu çocuğu?
It's time to roll.
Ananı Anlamadım ki benden kesti mi, ne oldu? 9 am ebesinin amıymış ya.
Great! Let's go. Let's double the fun.
He oralara kadar gideriz ya amına koyayım. Bitti ki zaten zar. İyi iyi olsun. Şimdi Blackjack'te ezerim ben bunu.
Time to get back to the wheel.
Güzel güzel güzel. Oğlum Blackjack... <laughs> Siktir et amına koyayım. Blackjack'e neye gireceğim ki ben? İki katı yapıp çıkacaktım zaten. Allah Allah, Monopoly'de hiç kazanacağımı...
All right, congratulations to the winner.
Hadi yürü lan. Çek geri çek. Siktir git tamam. Bak da oyuna tam şurada girdim. Bir kere attım. Şuradan itibaren oynadım. 13.000 falandı bakayım galiba yanlışım yoksa. İyi temiz. Burası ya. Siktir lan hadi yürü. Şebek sen de burada oynamaya devam et. Kamil hadi yürü lan.